Oh, şu tavuklara bak be. Ne kadar da güzel çiftliğim var. Bu tavuklara bayıldım. Bu tavuklardan yumurtası topluyorum topluyorum yiyor, protein kazanıyorum. Bak aa, şu bana bakıyor. Bak bak. Şu an beni dinliyorlar ama şu an görmezden geliyorlar. Bu tavukların masum olduğuna bakmayın. Bu tavuklar bizi kaçırıyor. İşte burada tavuklar var. Bu tavuklardan yumurtalıyorum. Bunlarla bak bak o tavuklar genç. Bu tavuklar yaşlanınca bak bunlar yaşlı tavuklar arkadaşlar. Bunları öldürüyorum sıra sıra ve etini yiyorum. Bu aa, şaka yaptım. Sanki şaka yaptım. Niye ben, ben bunu anlamadım. Niye var burada yani? Hiç giremiyorum da. Sadece koymuşlar. Neyse hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir oyun oynuyoruz ve yine bir oyun. Evet arkadaşlar, hatırladıysanız daha önceden bir oyun oynamıştık. Yani kedilerin yavrularını alıyorduk, kaçık bizi kovalıyorlar diye. Şimdi bunu böyle yumurtalarını alıyoruz, onlar bizi kovalıyor. Vallahi iki dakika bir dakika oyna diyordu. Eşya al diyormuş. He tamam. Neyse şimdi yumurtaları aldım mesela, yumurta aldım. Aa kovalıyor. Aa, yakaladı beni. <laughs> Bir saniye boyunca hatta kaldım. Bu ne, ne biçim bir şey ya bu. Neyse böyle tavukların yumurtalarını alıyoruz. Sonra da kaçırıyormuşuz arkadaşlar öyle bildiğim kadarıyla. Onun için şurada yumurtalarını alayım. Nasıl alacağım? Dur alacağım da. Alacağım, üzerine duruyor bak. Üzerine durmazsa olacak. Bak duruyor değil mi? Bak aldım. Kaç! Annesi gelecek. Anneciğim anneciğim. Aa, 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 aa. Ya labirent oğlum buraya. Nasıl yapacağız? Niye ben labirente gidiyorum? Dur lan dümdüz yoldan gideceğim bakalım. Görecek bakalım. Bu ne oğlum böyle üzerine bir şey yazıyor. Oha tavuğa bak. Oğlum ne yapıyor lan tavuk? Oha kocaman yumurtaları taşıdı. Hayır istemiyorum. Robux'um var ama hayır istemiyorum. Şimdi yumurtayı al. Hangisi annesi? Annesi nerede? Annesi nerede? <laughs> Annesi hızına bakın. Aa, çok hızlı geliyor. <laughs> İmdat. Anne tavuk geliyor. Aa, anne öldürme anneciğini, özür dilerim. Ah, oğlum bu çok hızlı. Ne yapacağım oğlum ben? Labirente girsem mi? Labirent, labirent, labirent. Labirente giriyorum dur. Labirent. Aa çok hızlı gidiyor. <laughs> Çok hızlı gidiyor. İmdat hayır öldürdü. <laughs> Oğlum şuradaki tavuğu görüyor musun? Baksanıza öyle kocaman yumurtalar götürüyor. Allah Allah. Dur lan annesi uzaklaşsa iyi olacak da. Mesela bak bu da annesi. Bak ben gelince hemen koruyor, bana bakıyor bak. Tavuklardan böyle tavuklar güvenmiyor. Oğlum şu tavuğa bak, gıcık kaptım. Şu tavuk niye bir sürü yumurta taşıyor? Neyse. Ee, yumurta çalacağım. Ama o olacak şimdi. Hayır istemiyorum. Noktanı çal. Onu alayım mı? Ha Robux'lu muydu? Yok Robux'lu evet. Ya bu aldı ya. Hayır ya yürü git. Ben de yumurta alacağım. Bak bak aldım. Kaç! İmdat! Annesi gelecek. Anda olan takıldı. Aa geliyor. Aa, aa, aa. Hayır ya. Oğlum tavuk çok hızlı. Ben kasıyor, bende kasıyor. Labirente gelip aslında zor. Onlar gelebilir yani, zor gelebilir. Ne oluyor? Adam vardı. Oha bu tavuklar görüyoruz. Oğlum bu tavuk ne yapıyor anlamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Bak ben geleceğim üzerine oturuyorlar. Al! Aa, Arkama bakmıyorum. Tavuk geliyor, arkama bakmıyorum. Ah, lan bu çok hızlı geliyor. <laughs> Tavuk, tavuk geliyor arkadaşlar, tavuk geliyor. Tavuk gelmesene. Tavuk geliyor. Aa, yine döngüye gireceğim. Hayır, öldüremezsin beni. Kaç, tavuk geliyor, tavuk. <laughs> Lan bu ne oğlum? Oğlum bu labirentin sonu var mı lan böyle? Oğlum çok hızlı geliyor. Bu benimle aynı hızlı geliyor. Ah, ah, ah. Oha şuna bak, öldürüyorlar. Ah, beni öldürecek. İmdat, hayatımın sonuna geliyorum. Ah, ah, ah. Arkadaşlar speedrun yapıyorum. Oh, ah, ah. Lan ben bu labirentte bir şey yok. Hayır, mağaza çıktı, kaçma. Mağaza çıktı. Mağaza çıktı. Arkadaşlar bu tavuk beni öldürecek. Beni çok peşimde, şuna bakın. Oğlum ben ne yapacağım? Ben nereye götüreceğim bunları? Koyabileceğimiz bir yer var mı ki? Oğlum yumurtaların kafayı tavuk. Tavuk öldürüyor. Ölümcül oluyor bizi parça. Oğlum arkamda bu arada. Ah! Ah! Baba geliyor. Gelme tavuk. Tavuk gelme. Fake attım. Fake attım bu arada. Hayır. Öldürdü ya. Bir dakika bir saniye. Dur lan, bana bir eşya vermiş. Aa, eşya vermiş. Eşya. O eşya var. Tavuklar zırh. Para veririm bak. O yumurta veririm, ben size tavuk veririm. Ben tavuk vereyim, ne alakalı. E, size para vereyim mi? Ben şuradakine diyeceğim. Şu bak, şu çok tuhaf görünüyor. Hey merhaba tavukçuk. Şey para ister misin? E, geri onu yumurta ver bana, tamam mı? Aa gitti. Demek ki istemiyorsun. Bu tavuklar ne oğlum, merak ettim. Bu tavuklar daha mı manyak olduğu için böyle hapse atmışlar sanki. Neyse. Merhaba tavuklar. Para ister misiniz? Bakın para dağıtıyorum. Para. Bak onun gözünü çakacağım böyle. Bakın para dağıtıyorum. Alın hadi bak, para dağıtıyorum. Para para. Hadi yumurta ister misiniz? Al yumurta yumurta. Bakın yumurta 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 verin, tamam mı bana? He, istemiyor musunuz? Bak bu tavuk istiyor bence. Yok istemiyormuş. Hadi. Aa bu izin verdi. Vallahi izin verdi. Alayım. Bak dibinde duruyor. Ne oldu lan, tavuk kayboldu. Ya abi gelmiş bu ya. Bak şimdi üç. üç. üç oluyor. Geliyor hemen bunlar. Ha bunu yapacağım bakın. İzle. Aa! Oğlum buna bu arada patron ne biliyor? Aa yapamadım. Bunda acaba patron var mıdır lan? Abi bak geliyorum, hemen gidiyorlar bak, hemen geliyorlar. Merhaba tavukçuk, sana para vereceğim ve izin ver bana. İzin ver. Ya gidin ya abi, yalvarırım gidin ya, ben alacağım. Ya abi alıyorum olmuyor. Ha, elimde para mı var? He, belki de para olduğu için yapamıyorum. Dur bakayım. Dur bir dakika, affedersiniz. Yumurta alacağım, geri getireceğim. İşim var, acil bir şey var. Ne oluyor? Altın tavuk var. Oha altın tavuk var. Bu ne oğlum? <laughs> Altın tavuk başkasını kovalıyor. Neyse. Ne oluyor oğlum? Altın tavuklar bir şey oluyorlar oluyor. Aa! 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 Özür dilerim. Oha altın tavuk öldürdü. Oğlum o altın tavuk ne acaba? Çok merak ettim. Oğlum burada tek başına duran tavuklar var. İmdat! İmdat, geri vereceğim, özür dilerim. O ne lan, orada bobin var. Ha bobin ya, hayır ya, Robux'lu. Abi ben ne yapacağım bu oyunu anlamadım anlamadım. Öylece koşuyorum da şurada bir şey var. Ee, yanlarda bir şey var da. Şu an hiç bakma zamanım yok. Gideyim labirente gideyim. Ay çok kasıyor. Aa, Aa, eyvah hiç çıkış yok. Fake attım. Hayır öldürdü ya. otuz, otuz yedi saniye. Oğlum tavuğa bak. Ana he bunlar öldürüyor, yumurtalarını götürüyor, anladım. Tamam öyle desenize bana şarjım kaç? İyi kırkmışmış. kırk birmiş. <laughs> Vay be. Korktum oğlum. Şunlar ne mesela? He bu da yol ve oha benim bayağı param varmış. altı yüz param var. Kırmızı alayım mı? Kırmızı iyidir. Kırmızı aldım gitti. Alın mı? Bunlar bir hızlı yapar mı acaba ya? Hayır aldım lan. Aldım aldım tamam. Kırmızı aldım. Ee, bunlar beni hızlandırıyor mu? Yok hiçbir şey işe yaramıyor. Şurada dükkan var. Dükkandan da sana hiçbir şey alınmıyor. Oğlum biz ne yapacağız? Tavuk, tavukların yumurtalarını kaçırıyoruz, öyle bir şey yapıyoruz. Dur lan bu üzerine çıkmış. Ben o nasıl çıktı da ben çıkacağım? Allah Allah ben de çıkacağım dur. Bak şimdi. üç. Olamadım. Abi altın tavuk vardı. O altın tavuğu nasıl aldınız ya? Hadi ya bir yumurta lazım. Aa bak şu götürüyor bak. O koyar koymaz kafayı yedirteceğim bak. Koydu ya. Bak şimdi dur lan şurada bir sürü var. Abi hemen oturuyordunuz oturmazsa. Lan aldım aldım lan aldım aldım. Oğlum, alamamışım. Sorry sorry sorry. Bak yumurtayı alacağım. Aldım hadi. Alamıyorum ben. Ben niye alamıyorum? Dur lan. Oğlum bunlar hemen kapıyor ya. Ne oluyor lan? Osuruk sesi geldi. Neyse. Abi bak alıyorum oğlum ya. Lan ne oluyor bana? Ben bunu taktım diye bana bir şey oldu yani. Herkes yumurtaları kaçırıyor. Şuna bak. Al. Ha vallahi aldım. Aldım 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 aldım. Aa peşimde. Peşimde. Hayır aldım ya. Abi hayır yumurtayı kaçırıyoruz. Ne oluyor onu anlamadım. Keşke bir şey olsa. Patron da yok ha. Yani o kedi oyununda patron vardı. Kediler böyle patron geliyordu. Kedi doğuruyordu. Böyle poposundan. Bir dakika sonra bu arada yeni bir eşya alacağım. Neyse. Hadi. Kalkınız biriniz. Yumurtanızı alıp omlet yapacağım. Sucuklu yumurtaya da. İzin vermiyorlar bak demeyeyim böyle korkutuyorum bak. Lütfen yumurtanızı verir misiniz? Lütfen. Lütfen yalvarırım yumurtanızı ben geri yaparım bak. Bıktınız işte durmadan yumurta peşinde duruyorsunuz. Aldım valla. Alamadım. Aldım valla. Alamadım. Abi izin verin ya yumurta almak istiyorum. Abi sadece bir tanecik alsam olmaz mı ya? Aldım bak. Aldım olmuyor olmuyor alamıyorum. Bak alıyorlar geriye götürüyorlar gördünüz mü? Hadi bak ben geliyorum hemen gidiyorlar. Bak yavaşça mı yürüyeceğiz ne yapacağız? Aldım işte aldım. Aa, aldım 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 aldım, aldım. Tavuk geliyor. Tavuk tavuk gel belki tavuk şu tavuk. <laughs> Oğlum tavuk bile korkmuş. Lan kasma oyun oyun kastığı için kaçamıyorum. Ay, ay, ay. Tavuk geliyor tavuk. Kaçın tavuklardan kaçın. Aa, oyunda başka bir şey yok galiba. Sadece yumurta kaçırıyoruz. Aslında saniyeli de biraz yapıyorum. Neyse. Oğlum tavuğun hızına baksanıza manyak gibi hızlı. Tavuk manyak gibi hızlı bu arada. Benden bile daha hızlı neredeyse de. Bizim aynı hızda. Koş. Koş Serkan koş. Bu tavukların halini ne yapacağız? Oğlum tavuktan bayağı uzak ama. Labirente gireyim mi lan? Labirent, labirentte bir şey yapılmıyor ki. Ay dur lan kasma lütfen kasma. Kasma. Kasma lütfen kasma.
Öyle. Dur, altın tavuk var abi orada, altın tavuk var. Ben de istiyorum altın tavuğu. Normal tavuk istemiyorum. O altın tavuk acaba daha mı hızlı? Şimşek gibi hızlı mı? Neyse koş. Koşun imdat. Yumurta bu benim. Salın beni. Yumurta benim. Ne oldu lan, bir şey aldım. He. Aa bulut aldım lan. Dur lan bulut aldım. Vallahi billahi bulut aldım. Dur bulutla uçabilirim. De elimde. Yumurta bir dakika. Şöyle yapsam nasıl olur? Aldım bir tane. Hala kovalıyor oğlum. Ne oldu lan? Beni mi yakalayacaksın sen? Lan ne oldu lan az önce? Ana dur lan yumurta aldım. Dur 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 ben şey aldım. Bak aldım. Uçuyorum bak arkadaşlar, bunu uçuyorum ben. Dur konuşamadım. <laughs> Yo baba bana bak eşya verdi bana, böyle eşyalar veriyor. Oo. Dur lan şöyle alabilir miyim? Elimde eşya varken alamıyorum da. Dur bakalım bak yumurtayı alacağım. Alamadım. Alamadım. Bak şimdi. İyi izleyin. Al şu yumurtayı. Aldın mı? Aa dur lan ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Alamadım. Aa alamamışım. Dur o zaman tam tersi yapalım. Yumurtayı alalım. Uçacağım bak. Bulutla uçacağım. Alabilir miyim? Please alabilir miyim? Thank you. Alamadım. Oh, niye alamıyorum ben yumurtaları? Altın tavuk istiyorum ben sana. Altın tavuk kovalıyor adamları. Tavuklar merhaba. Aldım gittim. Şimdi al yumurtayı uç. Uç! Uç sana! <laughs> Ya uçamıyorum. Uçamıyorum. Tavuklar iple geri götürüyor. Oğlum bu tavuklar biraz zeki. Şuna bak adamlar gidiyor yumurtanı geri götürüyor. Çok zekisiniz siz ama çok da haylazsınız. Bakın şimdi aldım. Aldım mı? Alamadım. Bak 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 manyak gibi. Ya bir çıkın önümden. Ya hiçbirinizi istemiyorum. Al puan istemiyorum. Gülme emojisi atıyor bir de ya. <laughs> Yumurta alacağım bak uçmaya çalışıyorum. <laughs> Hız bobini falan verse aslında. Şuradan bari bir tanesini alalım bak. Böyle daha rahat olur. Bak şimdi. İzleyin. Aldım. Aldım. Uç. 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 Ya uç uç. Niye uçamıyorum? <laughs> Oyun mu izin vermeyeceğim direkt. Kafayı yiyeceğim. Lütfen. Uç, bir şey deniyorum sadece. Bir şey deniyorum. Oyunu bırakacağım zaten. Hadi lütfen. Uç. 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 Hayır. Hayır. <laughs> Hayır deneyeyim. Yapamıyorum. Yapamıyorum abi sadece istediğim şey yumurt. Aa, uçacağım onlardan kaçacağım böyle yerlerde onlara bakacağım uzaktan ya. Aa, lütfen bakın lütfen. Lütfen diyorum. Aldım. Lütfen. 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 Hayır bırakma bırakma. Uç uç. Aa, yaptım. Oo, bunlar zıplıyor. Bunlar zıplıyor oğlum. Ama çok fazla yükseğe çıksam bile zıplayacaklar mı bunlar? Bunlar tavuk tabii normal. Bunlar tavuk. Alayım yumurtanızı. Tamam son bir kez daha yapacağım, videoyu bitireceğim. Lütfen. Son bir kez daha yapacağım. Alıyorlar tabii elimden.
Ben aldım. Ne oluyor, Among Us oluyor. Aa! Aa! Uç. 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 Ne oluyor lan? <laughs> Ne oldu lan? Buradan. Oha, bunlar spamlanıyor. Arkadaşlar bence burada videoyu bitireyim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi abone like arkadaşlar. <laughs> Oh, baya baya oynadık. Vallahi yumurtanı alıp kaçtık arkadaşlar. Tavuklar böyleymiş aslında. Hiçbir şey anlamadım. Vallahi yumurtalarını alıyoruz. Galiba düşündüğüm anladığım kadarıyla yumurtayı alıyoruz. Zaten bak orada liderlik tablosu var. En uzun dakikada böyle hayatta kalıyormuşuz. E bu arada param kaç lan? Benim param yüz beş dolar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone like arkadaşlar. Sizin için bir tane daha yumurta alayım. Aldım gidiyorum. Neyse arkadaşlar, siz bu tavuktan daha iyisiniz. Öl lan. Ha geliyor. <laughs> Oğlum şunun gidişine baksanıza. Atlarım lan bak, uzak bir atlarım. Atlayamıyorum lan. Hayır, görmez duvar varmış. Neyse arkadaşlar, siz bu tavuklardan daha iyisiniz. Şuna bak, geri götürüyor. Ama doğru söylüyor. Yumurtanı alıyoruz biz. Çalıyoruz yani. Tabii kızarlar normal yani. Umarım video bu arada gelecek mi? Biz.